Merhaba sevgili izleyiciler. Anatolia Didyma Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Size çok şahane bir villamızın tanıtımını yapacağım. Villamız 6+1 ayrı mutfaklı 300 metrekare arsa üzerine kurulu olan çok güzel bir villamız. Şöyle dış cephesine baktığımız zaman kompozit cam kaplamaların olduğu, mantolamanın yapıldığı çok şahane temiz villalardan bir tanesi. Villamız dediğimiz gibi 300 metrekare arsa üzerine kurulu, çarşıya, mini Carrefour'a, diğer ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz birçok yere yürüme mesafesinde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi araç otoparklı, havuzlu, temiz, şahane bir villa. Genişlik anlamında Didim'in bölgesindeki en büyük villalardan bir tanesi. Gayet geniş, odalar gayet kullanışlı, çok güzel bir villa. Dediğim gibi 300 metrekare arsa üzerine kurulu tek bir villa. Normal şartlarda bu arsa üzerine emsallerinden iki tane villa yapılıyor. Ama buranın yapı müteahhiti bizim çok samimi bir arkadaşımız. Tek bir villa yapmışlar. O açıdan da büyüklük anlamında kendiniz de kıyaslayabilirsiniz. Buradaki ikili villaların fiyatları 7,5 milyondan 9 milyona kadar çıkıyor. İkili bitişik olanlarda, yani bu arsa üzerine kurulu olmuş olsaydı iki adet villa 7,5 ile 8 milyon olmuş oluyordu. 8,5'a kadar da 9 milyona kadar çıkan da var. Ama bunun güncel fiyatı 12,5 lira. Yani kıyasladığımız zaman çok avantajlı bir duruma gelmiş oluyorsunuz. Ana girişimiz buradan. Şöyle görmüş olduğunuz gibi araç otopark yerimiz burası. Buradan da villamızın, binamızın ana girişine gitmiş oluyoruz. Ama biz içeriye geçmeden önce bir havuz tanıtımımızı yapalım. Ondan sonra içeriye geçip tanıtımımıza devam edeceğiz. Burada anlatacaklarımız çok şey var. Anlatılacak çok şey var. Biz anlatırken videomuz bayağı uzun sürecek işin açıkçası. Baktığımızda çünkü çok kullanışlı, güzel bir yapı, güzel bir yer. Eğer aileniz çok kalabalıksa burayı hiç kaçırmadan gelip almanızı tavsiye ederim. Fiyatımız 12,5 lira Türk lirası, pazarlıklı bir fiyatımız. Fiyatlar eski fiyattan şu anda satışa sunulmuş. Şayet bundan sonra fiyatları güncelleyeceklerini söylediler. Ama siz de hızlı davrandığınız zaman almak istediğinizde gelip bakıp bu eski fiyattan alma konusunda yardımcı olmaya çalışacağız. Şöyle baktığımızda çok geniş, güzel bir havuzu bulunuyor. Havuzun hemen başında yan tarafında şöyle görmüş olduğunuz gibi süs havuz, şelale diyeceğimiz Buz sarkıtları andıran, Kanada'da buz sarkıtları andıran güzel bir konsept yapmışlar. Buradan havuzumuzu gördükten sonra içeriye doğru geçip burası da komple güneşlenme alanı, oturma alanı olarak kullanabileceğiniz geniş bir alan bırakmışlar. Ve bahçe, hobi bahçe alanımız ise şöyle görmüş olduğunuz gibi bu tarafa kurmuşlar. Binamızın giriş katındaki birinci kat olarak hepsine de şöyle gördüğünüz gibi 60'a 120 granit fayanslar ve mermerit görünümlü patlak taşlar, fileli taşlar kullanmışlar. Evet, vakit kaybetmeden içeriye doğru geçip tanıtımımıza tüm hızımızla devam edelim. Şöyle güzel bir çelik kapıdan girişimizi yaptıktan sonra devam ediyoruz içeriye doğru. Evet, böyle içeriye geldiğimiz zaman hemen sağ tarafında bir tane tuvaletimiz, sol tarafında güzel bir mutfağımız, hemen arkamda da dev gibi bir salonumuz bulunuyor. Arkadaşımız ilk önce şey mi gösterelim acaba? Tuvaleti gösterelim. Şöyle göstermiş olalım. İçerisi biraz kirli. Tabi haliyle sıfır yapı olduğundan dolayı içerisi biraz kirli olabilir. Bu da aldığınızdan sonra temizliğini, güzel bir temizliği yapılır. Onda sıkıntı yok. Geliyoruz direkt mutfak alanımıza. Mutfağımıza baktığımızda gayet kullanışlı, güzel bir mutfağımız bulunuyor. Şöyle baktığımızda da bütün ihtiyaçlarınızı rahat bir şekilde karşılayabilecek bir büyüklükte. Buraya şu köşeye güzel bir yemek masasını atabilirsiniz. Büyüklük anlamında ideal ve güzel kullanışlı bir mutfağımız bulunuyor. Hemen buradan dışarıya doğru açılacak sürgü kapımız bulunuyor ve bütün kapı pencerelerin hepsi otomatik panjur ve sineklikler mevcut. Baktığımız zaman şöyle güzel bir mermerit kullanmışlar tezgahımızda. Tezgah aramızda ise şöyle görmüş olduğunuz gibi fayanslar kullanmışlar. Sürgülü pimapen, dışarıya doğru açılan güzel bir sürgülü pimapenimiz ve mutfak dolaplarımıza baktığımızda taşlar antrasit olacak şekilde ve mat görünümlü güzel lake malzeme kullanmışlar. Tek renk diyeceğimiz beyaz renk kullanmışlar. Tavanlarımızı gösterelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi led ve spot aydınlatmalar kullanılmış. Yerlerimiz ise fayanslarını gerçekten beğendim. Güzel fayanslar kullanılmışlar. 60'a 120 parlak yüzeyli granit fayanslar kullanmışlar. Vakit kaybetmeden içeriye doğru, salonumuza doğru ilerleyelim.
Böyle salonumuza geldiğimiz zaman birçok paylaşım yapıyoruz. Gerçekten de bu büyüklükte bu kadar büyük bir salonla daha önce karşılaşmadık. Genelde açık mutfaklı oluyor bu tarz büyüklükteki yerler ama buranın hem ayrı mutfak olması, salonunda çok büyük olması büyük bir avantaj elde etmiş oluyorsunuz. Bakalım güzel bir televizyon ünitemizin yeri. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kat kalorifer tesisat yerlerimiz kurulu ve bütün hepsinde de 3 adet sürgülü 1.80'lik sürgülü camlar, pimapenler kullanmışlar. Hemen tavanımızı göster Emrah. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hepsinde de led ve spot aydınlatmalar kullanılmış. Yerlerimiz komple 60'a 120 gayet güzel bir renk diyebileceğimiz renkte renk tonuyla granit fayanslar kullanılmışlar. Duvarlarımızda süs çıtaları diyebileceğimiz çıtalar kullanmış. Siz buraya da mutfak alanı size dar gelirse şayet buraya da çok rahat bir şekilde yemek masanızı atabilirsiniz, oturma grubunuzu atabilirsiniz. İstediğiniz gibi, istediğiniz şekilde burayı değerlendirebilirsiniz. Emrah bütün duvarları gösterdikten sonra şöyle görmüş ol. Buralarda da bu karşı duvarımızda da şöyle görmüş olduğunuz gibi çıtalarla duvarlarda çıtalar kullanılmış. Evet değerli izleyiciler, tekrar villamızın fiyatından bahsederken yukarıya doğru ilerleyelim. Fiyatımız 12,5 Türk lirası, 12 milyon 500 Türk lirası pazarlıklı bir fiyatımız. O açıdan da avantajlı duruma gelmiş oluyorsunuz. Evet, birinci katımıza doğru çıktığımız zaman 2 adet terası bulunuyor buranın. Terasının olması, odalarının geniş olması her açıdan çok kullanışlı bir villa. Birinci katımıza geldiğimizde 1, 2, 3 tane yatak odamız, ortak kullanımlı bir banyo tuvaletimiz ve yukarı katta da yine 3 tane yatak odası, 2 tane terasımız bulunuyor. Arkadaşımız buradan şöyle çok geniş, kullanışlı bir banyo tuvaletimiz bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ahşap desenli Hilton lavabolarımız ve bence Emrah buraya bunları kullanmışlar ama içeriği biraz loş bir hale getirmiş değil mi? Hani biraz daha aydınlık renkler kullanılsaydı daha iyi olurdu sanki. Ve dışarıya doğru açılan havalandırmamız, çok geniş bir duşakabin alanımız bulunuyor. Birinci yatak odamıza doğru geçişimizi yapalım. Şöyle geldiğimiz zaman çok geniş bir yatak odası. Bu yatak odamız genelde birçok villada salon diye geçiyor. Ama burası yatak odası olarak, ebeveyn banyolu bir yatak odası olarak tasarlayıp ayarlamışlar. Dediğim gibi genişlik anlamında hiçbir sıkıntı yaşamayacağınız güzel bir yer. Normal şartlarda iki tane villa yapması gerekirken tek bir villa yapmışlar. Alışveriş merkezlerine birçok yere yürüme mesafesinde, Villalarımızdan, tanıtımlarımızda birçok yerden bahsederken 3800'den, 3900'den 25 milyona kadar çıkan yerlerin paylaşımını yapıyoruz. Siz oradan bizimle iletişimde kalabilirsiniz. Buradan arkadaşımız size banyo tuvaleti göstermiş olsun. Ebeveyn banyolu bir yatak odamız. Banyomuz gayet geniş, kullanışlı, güzel bir banyomuz bulunuyor. Burada şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tarafa da şöyle gördüğünüz gibi kat kalorifer tesisatlarımız kurulu. Dışarıya doğru açılan kompozit cam giydirmemiz bulunuyor. Hemen yan tarafımızda da şöyle gördüğünüz gibi televizyon yerimiz ve buradan da dışarıya doğru açılan bir balkonumuz bulunuyor. Bunu da gösterdikten sonra diğer ikinci yatak odamıza doğru geçişimizi yapalım. Evet, birinci yatak odamızı tanıttıktan sonra ikinci yatak odamıza doğru ilerlediğimizde yine aynı büyüklükte gayet kullanışlı ikinci yatak odasına geçişimizi yaptık. Yerlerimiz yine komple 60'a 120 granit fayans. Tavanlarımız şöyle görmüş olduğunuz gibi hepsinde de led ve spot aydınlatmalar kullanılmış. Buradan televizyonumuzun geleceği yer burası ve kompozit camdan kaynaklı olarak içerisi gayet aydınlık ve ferah olmuş oluyor. Zaten odanın büyüklüğü kocaman bir oda. Odanın büyüklüğü gayet güzel. Yatak başımız bu tarafa gelecek şekilde yatak başı apliklerimiz görmüş olduğunuz gibi ve buradan da dışarıya doğru yine açılan güzel bir balkonumuz bulunuyor. Arkadaşımız göstersin. Açarken biraz zorlandım işin açıkçası. Herhalde ayardan düşmüş. Onu da pimapenci ufak bir ayar çeker. O konuda sıkıntı yok. Geliyoruz üçüncü yatak odamız. Üçüncü yatak odamız da yine aynı şekilde balkona çıkışı mevcut ve kendine ait bir ebeveyn banyosu bulunuyor. Dediğim gibi odaların büyüklükleri, mesela en küçük oda bu kattaki en küçük oda bu. Ama bunun da metrekaresi 20 metrekare genişliğinde bir yatak odası burası da. Şöyle gördüğünüz gibi hemen bunu bir bahsedelim Emrah. Televizyon ünite yerimiz, kat kalorifer tesisat yerimiz ve yine kompozit cam kaplama giydirme dediğimiz ışıklandırmayı aydınlığı artırmak adına güzel bir yer. Buradan da balkona çıkışımız mevcut ama çıkamayacağız çünkü buranın anahtarı üzerinde olmadığı için oradan çıkışımızı yapamayacağız maalesef. Ve bu tarafta geçen şöyle yatak başımızı da göstermiş olalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yatak başı ve yatak başı apliklerimiz bu tarafa denk gelecek şekilde ayarlamışlar. Tavanlarımıza baktığımızda led aydınlatmalar kullanmışlar, spot aydınlatmalar. Tabii bu spotlar iki renk olacak şekilde ayarlanılmış. Yerlerimiz yine çok şahane olacak şekilde 60'a 120 granit fayansımız. Kendisine ait olan banyo tuvaletimizi göstermiş olsun.
Ve ondan sonra vakit kaybetmeden son katımıza, teras katımıza doğru çıkışımızı yapalım. Burada anlatılacak çok şey var gerçekten de. Ben teras katına çıktığım zaman nereden nereye geçeceğime şaşırdım. Çünkü çok büyük, çok kullanışlı, güzel bir terasımız, güzel bir villamız. Yatak odamız, yatak odamız, diğer yatak odamız ve buradan da ortak kullanımlı bir banyo tuvaletimiz bulunuyor. Her iki terasa da çıkışımız mevcut. Biz buradan Emre şuradan bu yatak odasını, terasını gösterelim. Sonra diğer odalara geçiş yaparız. Buradan birinci odamıza geçtiğimiz zaman ebeveyn banyolu güzel bir odamız bulunuyor. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Normaldeki en dip noktadaki tavan yüksekliği bile 2.20'yi geçiyor neredeyse. Yerlerimize baktığımız zaman beyaz renkli 60'a 120 granit fayans kullanmışlar. Tavanlarımıza da baktığımızda da spot aydınlatmalar hepsinde kullanılmış. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kendisine ait güzel bir ebeveyn banyomuz bulunuyor. Gayet hoş, güzel bir yapı. O açıdan da hani dediğim gibi artıları bol olan güzel bir villamız. Buradan da şu odaya geçelim. Artık karıştırdık hangisine geçiş yapacağımıza dair. Şöyle çok geniş, güzel bir yine yatak odamız bulunuyor. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel bir yükseklikte. Baktığımızda da komple led ve spot aydınlatmalar kullanılmış. Yerlerimiz yine 60'a 120 granit fayansımız mevcut. Şöyle baktığımızda da kat kalorifer tesisat yerimiz burası. Buradan da televizyon yerimiz şöyle görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi artıları bol. Biz buradan diğer terası gösterelim. Her iki terasımız da bu arsamız köşe arsa olmasından kaynaklı olarak her iki terasımız da ön cepheye bakıyor. Şöyle baktığınızda çok geniş, kullanışlı, güzel bir terasımız bulunuyor. Burada villamızın dış cephesinde komple hepsinde de mantolaması yapılmış. Gayet güzel, temiz, kullanışlı villalardan bir tanesi. Şöyle gösterdikten sonra hemen yine içeriye geçip diğer odamız ve ortak kullanımlı banyo tuvaletimizi gösterelim. Buraya geldiğimiz zaman arkamda direkt bir yatak odamız ve burada da ortak olarak kullanabileceğiniz bir banyo tuvaletimiz bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi anlatmakla bitiremeyeceğimiz çok geniş, güzel bir villa. Aslında dediğim gibi yani piyasadaki, bölgedeki birçok kişi buraya iki adet villa yapmasına rağmen buranın müteahhiti tek bir villa koymuş. Genişlik anlamında da çok büyük ve kocaman bir villa olmuş. Genelde bazı aileler biz çok kalabalığız, biz büyük bir yer istiyoruz dedikleri zaman getireceğimiz yerlerden bir tanesi de burası olacak. Güncel fiyatımız 12 milyon 500 Türk lirası değerli izleyiciler. Yukarıya baktığımız zaman komple spot aydınlatmalar kullanılmış. Yerlerimizde de şöyle görmüş olduğunuz gibi 60'a 120 granit fayans. Şöyle gördüğünüz gibi televizyon yerimiz ve kat kalorifer tesisat yerimiz. Komple sürgülü cam olacak şekilde kullanmışlar içerinin aydınlığını artırmak adına. Ve geçelim sonuncu terasımıza. İkinci terasımız olmuş oluyor. Şöyle baktığımız zaman gayet geniş, kullanışlı bir terasımız bulunuyor. O açıdan da avantajlı duruma gelmiş oluyorsunuz. Evet değerli izleyiciler, buranın tanıtımını yaparken anlatmakla bitiremediğimiz birçok artısını size göstermeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Diyelim tekrardan 300 metrekare arsa üzerine kurulu köşe bir villa. Birçok yere yürüyerek bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir konumda. O açıdan da güzel bir yapı olmuş oluyor. Bir videomuzun da daha sonuna geldik. Bununla almak istediğinizde açıklamalar kısmında iletişim bilgilerimizi paylaşacağız. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Tekrardan fiyatını hatırlatalım. 12 milyon 500 Türk lirası pazarlıklı bir fiyatımız. Geldiğiniz zaman mal sahibiyle birebir görüştürüp pazarlığınızı yapıyoruz. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.